Önce karakteristik yapımdan vurmaya çalıştılar. Ama tabii karakterin ne demek olduğunu bilmedikleri için vazgeçtiler. Oyunlardan vurmaya çalıştılar ama deli gibi oyunda alıyorum. Sonra geriye ne kaldı? Frank çalışmıyor. Ne yapmıyor Frank? Palmiye taşımıyor. Palmiyenizin dalı cehenneme.
Sabahtan akşama kadar oturup kulis yapıyor. Kendini adanın şerifi zannediyor. Asıl şerif ben olmak istiyorum. Sen de federal olursun. Sen de şerife.
Bana menlikten yani adamlıktan söz edenler kokonat yiyerek benim arkamdan konuşuyorlar. Tyler her oyunda yeniliyor. Sonra oyundan sonra kolum ağrıyor, başım ağrıyor. Bebeğim buraya balayına gelmedi. Daha 2 gün önce çıplak ellerimle aslan boğdum. İnanmıyorsanız Acun'a sorun.
Keşke O Ses Meksika'ya katılsaydı. Belki bu sayede biraz şansı olabilirdi.
Bakın, Kıbrıs'a uçak bileti istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Büyük annem de istiyor ama bunun için plan yapmalıyız. Ünlüler takımına birazcık bilgi vereceğiz ve pirinç koparmaya çalışacağız. Kendi takımımı sevmiyorum. Gönüllü değiller. Aslında ben kendimi ünlü gibi hissediyorum.